Sen beni mi takip ediyorsun baba? Bak eğer Züleyha'ya sahip çıkmama mani olmak için geldiysen...
Olacaklara mani olmaya geldim evlat.
Daha ne olabilir? Görmüyor musun Züleyha içeride, hapiste. Demir en ağır cezayı alması için uğraşıyor. Kaç sene yatacak belli değil. Bundan daha kötü ne olabilir?
Eğer sen Züleyha ile görüşmeye devam edersen daha kötüsü olur. Felaket olur, felaket.
Ben felaketlerden korkmayı bırakalı uzun zaman oldu. Bu saatten sonra da yerle gök birbirine girse de Züleyha'yı asla yalnız bırakmayacağım. Züleyha benim yüzümden bu hale geldi. Sen bütün bunları bile bile boş ver hayatını mı yaşa diyorsun bana?
Sana Züleyha'yı boş ver demiyorum. Mazi ayrı, istikbal ayrı. Mazin için istikbalini yakma diyorum.
Züleyha olmadan bir istikbal yok. Anla artık bunu.
Sadece kendini düşüneceksin, öyle mi? Peki Müjgan ne olacak? Kerem Ali ne olacak? Senin yuvan ne olacak, yuvan? Onu hiç düşünmüyor musun?
Müjgan bu saatten sonra benim için sadece çocuğumun annesi. Ancak ihtiyaç duyarsa yanına giderim, yardım ederim. Ama Kerem Ali benim nefesim, canım. Sonsuza kadar da onun yanında olacağım. Ama
Ama Züleyha'dan vazgeçmezsin, değil mi? Peki Züleyha'nın çocukları ne olacak? Sen onun peşinden gitmeye devam edersen Züleyha'ya da çocuklarına da büyük bir kötülük yapmış olacaksın.
ben asıl kötülüğü Züleyha'ya sahip çıkmamakla yaptım. Onun aşkından şüphe etmekle yaptım. Demir Yaman'ı öldürmemekle yaptım. Ama bundan sonra onun yanında olacağım. Asla bırakmayacağım. Buna kimse de mani olamayacak.
Sen babanın sözünü çiğneyip geçeceksin yani. Bu kadar kolay, öyle mi?
Zor baba, inan çok zor. Ama Züleyha'ya sahip çıkmama engel olursan...
Engel olmaya çalışırsan
içim yansa da bir kalemde silerim seni.
silersin ha? Silersin.
Yolumdan çekil baba. Bu saatten sonra benden kimseye fayda yok.
Sen yanlış yapıyorsun.
Bugüne kadar doğru yaptığımdan oldu.
Evlat, o kapıdan içeri girersen olacaklardan sen mesul olacaksın. Yaşanacak her şeyden, akacak kandan, çocukların istikbalinden, her şeyden sen sorumlu olacaksın. Evlat! Ah be çocuk be, ah be.